Oğlum on bir yaşında, çok öfkeli, sürekli çok öfkeli, sürekli öfkelendiğinde sakinleşemediğini söylüyorum. Sakinleşmesini söylüyorum. Ne yapmalıyım? Babasıyla geçen yıl ayrıldık. Baba evlendi. Neden böyle diye sormuş. Evet. Tabii ayrılığın çocuğa yansıyan tarafı mutlaka var. Ve şu cümle bize nasıl ki bir anlam ifade etmiyorsa çocuk için de bir anlam ifade etmez. Hangi cümle? Sakinleş. Yani birisi bize öfkeli olduğumuz sırada sakinleş dediğinde nasıl ki nasıl sakinleşeceğini ben bilmiyorum ki. Çocuğa da sakinleş demek bir anlam ifade etmez. Peki ne yapmam lazım öfkeli olan çocuğa? Duygularını yönetebilmesi, duygularını regüle edebilmesi için kucak açmak lazım. Öfkeli çocuğa yapabileceğimiz en önemli yardım kucak açmak. Anneciğim demek. E, vuruyor, sinirleniyor. Hı hı, anneciğim demek. E, öfkeli olduğu zaman dokundurmuyor kendisine. Evet, temassızlık ister. Öfkeyi daha şiddetli yaşayabilmesi için temassızlık ister. Ne yapmam lazım? Temasımı artırmam lazım. Oturduğum zaman koltukta kanadımın kolu temasımı artırmam lazım. Evet.